Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forager'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videomuzda etrafı biraz temizlemiştim. Video bittikten sonra ben biraz etrafı biraz daha temizledim. Birazcık para kastım ve aşağıya birkaç mahzen koydum. Bir tane buraya koydum. Bir tane öncekinin olduğu yere koydum. Neredeydi o? Evet, o da burada. Buraya da bir tane koydum. Elimdeki itemlar artık taşmıştı. Bir de bizim bu etrafı temizlemek için bir araca vesaire bir şeye ihtiyacımız var. Çünkü her yer kömür, odun dolu. Yani etrafı biraz temizlemem lazım. Çünkü oyun bile kasıyor buraya gidince. O kadar kalabalık ki şuraya bakın. Hareket edecek yer yok. Şimdi bu bölümde para kasacağız. Yeni bir ada açalım. Şimdi elimizde para yok. Tamam mı? Altın şeyimiz var mı, külçemiz? Çok az var. Tamam. O zaman biz altın külçesi temizleyelim bu bölümde. Yeni bir yer açabilirsek yeni bir yer açalım. Çok fazla oyalanmazsak da puzzle da çözeriz. Öyle bitiririm videoyu. Şimdi nerede altın madeni var bulmamız lazım. Buralarda yok zaten. Oyun bu arada biraz kasabilir. Harbiden map aşırı fazla dolu. İleride zaten düzelecek. Şu anlık arada sırada böyle takılmalar falan olabilir. Şuradaki şeye baksana, ağaç şeyine, birikintisine. O kadar fazla ki. Ya burayı illa bir temizlemek lazım yani. Şuraları da bir temizle. Bütün altınları toplamamız gerekiyor. Şimdi altınları toplayalım. Demire ihtiyacımız var mıydı yapmak için? Demire ihtiyacımız yoksa sadece altınları toplayacağım. Bu arada harbiden elimde bayağı bir boş yer var şu an. Normalde elimde yer yoktu. Ben de işte mahzen falan yapınca eşyaların birazını oraya taşıdım. Artık aldığım eşyalar otomatik mahzene gidiyor. Hiç uğraşmıyorum yani. Dert tasa yok. Rahatız biraz. Şimdi şuradaki altınları toplayalım. Bunların hepsini paraya çevireceğim. İnşallah 2.5'a şey vardır, ada vardır da. Boşu boşuna toplamış olmam. Acı biberler vesaire var. Şu altınları hızlı hızlı toplayalım. Demirleri almaya gerek var mı bilmiyorum. Neyse alalım ya. Lazım olursa falan. Bakalım hatta şuradan. Tamam, para sadece altın istiyor. Altın külçesini şöyle bir yandan dönüştürelim. Demire gerek yokmuş. Ama demirleri ben yine toplasam mı bilmiyorum. Şu anlık kalabilir aslında ya, ihtiyacım yoksa. Kalsın, boşver. Sadece altınları alalım.
Keşke şu şey yaratık şu ağaçları falan kesebilse. O zaman biz onu ne güzel kullanırdık. Şimdi altınlar vesaire nerede? Ha, yukarıda var bir tane. Altın şurada da var. Eyvah. Oo, ölüyordum ha. Ucu ucuna kurtuldum. Şimdi bize biraz can lazım. Öleceğim yoksa. Nerede yapıyorduk canı? Şurada mıydı? Evet, pişmiş balık. 3 tane yapalım. Bunları da bir yandan paraya çevirelim. 13 tane var. Bakalım ne kadar para getirecek. Bu şeyden sonra size şunu da söyleyeyim. Video atamayacağım. Çünkü askerlik vaktim yaklaşmaya başladı. Askere gideceğim sanırım. Gittiğimde video atamayacağım. Geri döndüğümde atarım diye tahmin ediyorum askerden döndüğümde. Askere gidene kadar o yüzden serileri bitirebilirsem bitireceğim diyeyim. Bitirmeye çalışacağım serileri. İnşallah bitirebiliriz. Vice City'yi muhtemelen bitiririm gitmeden. Bitirebilirsem zaten çok iyi olacak. Vice City'yi bitirmeye çalışacağım. Çünkü en bitebilecek kıvamda olan şu an Vice City var. Vice City'yi bitirebilirsek biraz rahat ederim. Muhtemelen Forager bitmez çünkü ben Forager daha önce oynadığımda uzun sürmüştü. Bayağı bir uzun sürmüştü. Yani bayağı saatlerce oynamıştım oyunu. Anca şey yapabilirim. Forager'ı video dışı oynarım. Para kasarım. Yerleri genişletirim. Beceri vermeyi, upgrade'lerimizi falan, bina dikmeyi beraber yaparız. Sadece dışarıda yani kendim olduğumda mahzen koyarım. Yana doğru böyle genişletirim. Öyle devam ederiz. Onun harici normal şekilde devam ederiz. Yani böyle yaparız. Bir de şey varmış bu arada, bir şey öğrendim. Mobilde var mı bilmiyorum ama şu yere ben köprü koyuyorum. Buraya şunlardan koyulabiliyormuş. Normal yer koyulabiliyormuş. Varsa öyle bir teknoloji ilerlediğimizde onu da alırız. Şimdi bakalım ne kadarımız oldu ve adayı ne kadar açabiliyoruz onu bilmiyorum. 6 var. 4, 6. Bak şuradaki ağaçtan dolayı gözükmüyor. 3 var. 5 var. Çok var bu arada. Biraz daha para kasalım ya. Tamam, bu kalsın. Şimdi biz altın aramaya devam edelim. O olurken vakit kaybetmeyelim.
Dur bakayım. Ne kadarımız oldu? Şimdi bir altın para daha çıktı. Ha, şurada bir altın var. Al şunları. Hızlı hızlı goldları kasalım. Var mı burada? Sadece bunları toplamam lazım. Şuradan para düşüyor mu? Onu merak ettim. 85'e oynuyoruz da eğer düşüyorsa bayağı işime yarar. Şimdi ben bu videoyu yükledikten sonra oyunu oynamaya devam edeceğim. Oyunda etrafı temizleyeyim. <clears throat> Biraz etrafı temizlerim. Sonra altınları falan kasarım. Paraya çeviririm. Adayı açmam. Sadece parayı biriktiririm. Adayı videoyu çektiğimde açarım. Hem adayı açarız hem puzzle'ları videolarda bitiririz. Ondan sonra teknolojileri fulllemeye çalışırız eğer yetiştirebilirsem. Vakit gelmeden. Eyvah. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Oğlum damage de yemiyor ki. Dur bekle. Şunu bir hallet de. Ama hızlı. Aldık tamam. Sıkıntı yok. Bu arada içinden 3 tane çelik çıkıyormuş bunun. Bayağı iyi dur. Altın var mı burada? Var. <clears throat> 5 tane var şurada. Onları bir alabilirsem. Şunları bir topla. O kadar fazla şey var ki maden. Oyun kasıyor yani. Alalım bu parayı da. Bir tane bu şeyde bölümde ada açabilirsem çok iyi olur. <clears throat> Hadi bakalım. Adayı açabilirsem biraz rahat edeceğiz. Bir de paraya ihtiyacımız var. Hızlıca. Şuradan hemen ne kadar? 22 tane geliyormuş. Şu an bir şey açamıyorum değil mi? Şu ne kadar istiyor bilmiyorum ama. 3000 var mesela. En yakını. Sağımızda vardı. Sağdaki ne istiyor? Onu açmışım. Bakın bazı şeyleri göremiyorum ücretlerini. Yeşil olduğunda anlayacağız artık. Şu gerideki açılıyor. Bu açılabilir belki. Dur bakayım. Tam yuvarlak yapmışız mı? Yapmışız. Sadece şunu açmamışım. O yüzden muhtemelen bu da düşük bir fiyat.
Belki videoyu sarabilirim, hızlandırabilirim. Bu şu an izlediğiniz videoyu. Öyle bir şey olduysa vakit kaybetmeyelim diye yapıyorumdur. Şimdi bir şeyler yiyelim ya. Şu yemişlerden yiyelim. Güzel. Şimdi şuradaki paraları biraz halledelim. Artık kaç para istiyor bir gösterse bize. Ben şuraya bakayım ya, dur. Oradaki bir tane şeyi halledersem gözükecek galiba. Şu ağacı kesmem lazım. Şimdi bak bakayım. Hala görmüyor. Şundan dolayı mı gözükmüyor? 2400'müş. Tamam, açtık adayı. Şimdi o adayı açacağım. Seri bir şekilde puzzle varsa çözebileceğim bir şeyse çözerim. Daha sonra videoyu bitiririm. Anlattım zaten ne yapacağımızı. Aynı o taktikle devam edeceğiz videoyu yapmaya. Yayın dışı devam ederim. Para toplarım. Mahzen yapılırsa sadece mahzen yapacağım. Diğer hiçbir şeyi ellemeyeceğim. Yani şu mahzenlerden koyarım elimde yer kalmaz diye. Onun harici para kasacağım ve mahzen yığacağım buraya, bu kadar. Puzzle'ları, bina dikme vesaire bunları şeyde yapabiliriz zaten. Şu an oldu galiba. Bakalım. Yok, hala yetmiyor. Az bir şey eksiğimiz var. Tamam, oldu şu an. Şimdi yeni adamızı açalım. Neymiş bu? Evet, burada bir tane puzzle'ımız var. Bu paralar orada biriksin. Biz gidelim şu puzzle'ı bir çözelim ya. Aradan çıksın. Şu karşıya geçen bir köprü verebilirsin. Şu yaratığı bir öldürsen. Tamam, şuraya bir köprü koyalım. Bir tane köprü aradan yeter. Şimdi şu puzzle'ı bir çözelim. Aa dur, elimdeki taşları istiyor galiba. Ben onları mahzene koymuştum. Hemen oradan alalım. Burada değiller. Bir üsttekinde. Nereye koyduk onları biz? Aa, şuradalar. Şu taşlardan istiyor. Aldım mı hepsinden? Hayır. Güzel. Hepsinden birer tane aldım. Şimdi şuraya mor taşı koyalım.
Nasıl yapacaktık? Ben bunu envantere koyamıyor mu? Envantere koyamıyoruz. Ha tamam, A varmış. Buradan tıklayarak koyabilirim. Mor olanı buraya koyalım. Buraya ne koyacağız? Sarı mı? Sarı değil mi bu? Evet sarı. Turuncu yapmışlar rengi. Bunu buraya koyalım. Kırmızı buraya, yeşil de buraya. Tamam, videomuzu artık bitirebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa aşağıya bir kalp bırakabilir. Ben oradan anlarım zaten. Bana destek olmak isterseniz yorum vesaire yapabilirsiniz. Çünkü bazen böyle isteğim olmuyor. Daha doğrusu birileri çekmemi istiyorum, istemiyorum. Bilmediğim için arada isteksiz oluyorum. O yüzden zaten bu kadar aksatmaya başladım videoları. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.